İzmir'in Çeşme ilçesine bağlı Çiftlikköy'de oturan bipolar bozukluğu olduğu öğrenilen ve on beş Haziran'da emeklilik dilekçesi verdiği belirtilen sınıf öğretmeni Ebru Selçuk, on yedi Temmuz'da evden çıkıp bir daha geri dönmedi. Kendisinden haber alamayan babası Aydın Selçuk polise kayıp başvurusunda bulundu. İhbar sonrası ekipler çalışma başlattı. Selçuk'un en son otomobiliyle İzmir-Çeşme otoyolunda Alaçatı gişelerinden geçtiği tespit edildi. Otomobilin ise daha sonra Adnan Menderes Havalimanı'na park edildiği anlaşıldı. Otomobil için ayrıca on sekiz kez park cezası kesildiği de öğrenildi. Kızının hayatından endişe ettiklerini söyleyen Aydın Selçuk, kızım bir süredir dengesiz davranışlarda bulunuyordu. Dünya lideri olduğunu, özel uçağı olduğunu söylemeye başlamıştı. Belirli aralıklarla tatile gideceğini söylüyordu. Kendisinden tam yirmi gündür haber alamıyorum. En son İzmir Alaçatı gişelerde otomobiliyle görülmüş. Daha sonra Adnan Menderes Havalimanı'nda park halindeki otomobile on sekiz kez park cezası uygulandığını öğrendik. Her yerde olabilir, pasaportu var, yurt dışına da çıkmış olabilir. Kaybolduğu günden bu yana perişan haldeyiz. Bu süreçte çok yıprandık. Başına bir şey gelmiş olmasından korkuyoruz. Gören ya da yerini bilen varsa lütfen en yakın güvenlik güçlerine bildirsin dedi. Öte yandan Ebru Selçuk'un aracını havaalanına bırakıp yurt dışına çıkış yaptığı iddia ediliyor.